Selam gençler. Kardeşiniz Berkay konuşuyor. Şimdi çıktık. Paketlerimiz var. Yeni arabada ilk araba vlogu arkadaşlar. Yani günümüzü geçirme vlogu. Şimdi iki işimiz var. Paketleri göndereceğiz. Paketlerden sonra bir tane daha işimiz var para konusunda. Onu halledeceğiz arkadaşlar. Daha sonra da eve geleceğiz. Şimdi şunları falan kapatalım da sıkıntı olmasın. Ne oldu lan? Yıkama sıvısı az, tamam, bir şey değil. Evet. Yıkama sıvısı da alabiliriz arkadaşlar bugün. Bir bakarız yani duruma göre. Çünkü çocuk koymayı unutmuş. Ondan sonra cuma devam yani arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın. Şimdi şöyle bir çıkalım. Ay, daha alışamadım oğlum arabaya ya. Biraz büyük ya. Yani bayağı bir büyük arkadaşlar bu araba. Oley. Evet arkadaşlar, çıktık yola. Ya dün öyle çekmeye çalıştım birazcık. İdare edin yani arkadaşlar. Çok öyle araba maraba çekebilecek şeyim yok benim yani. O kapasitede bir insan değilim. Yani araba tanıtacak şeyim yok benim. Ama şöyle bir gelişme var. Mükemmel arabalarla arkadaşlar videolar çekeceğiz. Süleyman abiyle konuştum. Yani bacanağımla konuştum. Baldızımın eşiyle. Biliyorsunuz ki galerici arkadaşlar. Onunla birlikte güzel onun koleksiyon arabalarını, mesela bu arabayı almaya gittiğimizde bir tane arabayla geldi. 78 model BMW 645 Cabrio ile geldi arkadaşlar. Ya böyle bir şey yok ya. Yani böyle bir şey yok yani. Ben hayatımda böyle bir araba görmedim. Ya bunlar falan hikaye, öyle söyleyeyim size. Onunla konuştum. Onun daha lüks arabaları, yani Lamborghini'ye kadar arkadaşlar araba videoları gelecek. O yüzden dert değil. Şimdi ilk önce biz yukarıya gidelim bakalım. Para işini halletmeye çalışalım. Ondan sonra dönelim buraya, şey yapalım. Hem de videoyu kesmemiş olurum. Biliyorsunuz ki hemen burası şey, paketleri gönderdiğim.
yer. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Devlet daireleri falan kapalı olduğu için bu Parkausweis'ımız var ya, arabanın önüne koyduğumuz. Onları falan arkadaşlar çıkartmıyoruz. Geçen videoda gösterdim zaten. Bu eski Parkausweis'ı, yani evimin önüne park edebilirim. Buraya park edebilirim izni müsaadesi. O da yıllık 30 euro arkadaşlar. Yani öyle istediğiniz gibi sokaklara bırakamıyorsunuz. Bunların hep kuralları, şeyleri var. O yüzden bunların izinlerini falan almanız gerekiyor. Havada bir kapatıyor bir açıyor. Yani işler durgun. Yani günde ortalama 30-40 paket gönderdiğimiz işler arkadaşlar. Yani şu anda insanlar tedirgin. İnsanlar parayı tutma çabasında biliyorsunuz ki. O yüzden kimse böyle hani ürün almaydı, takıydı, tokaydı almaydı ya da butik alıp, ya bizden butik alacak olan kişi kadın, bayan, onu alacak, nereye gidecek arkadaşlar? Yani bir yere çıkamıyor ki insanlar. Bunların büyük ağır cezaları var. Yani Almanya şu anda arkadaşlar toplu şekilde buluştuğunuzda, görüştüğünüzde arkadaşlarınızla falan bunlara bayağı bir yani 200-300 euro yakın kişi başına size şey kesiyor. Ceza kesiyor. Bu da önemli bir para. Yani bir yerde bir toplandığınız zaman falan, biz bile geçen mangal yaptığımızda baldızlar geldi, Süleyman abi geldi falan. Bir dedik hani bizim bahçede dedik bir mangal yapalım falan. Yani sıkıntı yani, böyle tedirgin oluyorsun falan yani. Çünkü polis geldiği zaman ya da Ordnungsamt geldiği zaman devletten yani direkt cezanızı sizin kesecek yani, bu bir bir daha iki. O yüzden insanlar böyle tedirgin artık toplaşabiliyor ki toplaşamıyor da yani, eskisi gibi şey yok. O yüzden yani dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Bu virüs olayı biraz ciddi. İlk etapta millet böyle çok şey yapmadı. Amerika'da falan zaten isyan etmeye başlamışlar. Yani normale dönelim falan diye. Geçen bir arkadaş video attı. Bu Los Angeles'tan falan arkadaşlar. Ya insanlar bildiğiniz takılıyor yani, denizde plajda takılıyor yani. İnsanlarda hiç korku şey yok. Normal demek ki abi, yapacak da bir şey yok. Şimdi arabaya arkadaşlar şey aldım bu arada. Şimdi daha böyle kaliteli ses verebilmek için size, bazı çünkü görüntülerde arkadaşlar ses sıkıntılı oluyor. Onu biraz böyle şey yapabilmek için mikrofon siparişi verdim. 2 tane mikrofon aldım. Onun haricinde araba biraz daha temiz olsun diye arkadaşlar. Çünkü Tyson var, Lito var. Bunlar felaket şekilde pisletiyorlar arkayı. Arkaya arkadaşlar böyle bez gibi kocaman bir şey aldım. Onu da bugün sereceğim. Bir de şimdi evdeki hanımın çantalarının hunçları var ya arkadaşlar, bezleri, çantaları, bezleri koyuyorlar. Mesela marka işte Prada'nın, işte ne bileyim Louis Vuitton'un falan. Onlarla arkadaşlar şimdi şey yapacağız. Ne derler ona? Maske yapacağız. Çünkü maskesiz çıkmak da biraz sıkıntılı artık burada. Yani onun da cezası var. Ya bunları bizim ülkedeki gibi değil de hani bizim ülkede hani böyle birden söylüyorlar, insan panik hani böyle kalıyor ya. Burada onları mesela bir hafta 10 gün öncesinden arkadaşlar size söylüyor. Devlet belediyenin sayfasında bunları yayınlıyor. Diyor ki şöyle şöyle yaparsan bu kadar ceza. Şimdi bu yardımlardan dolayı falan da arkadaşlar Almanya genelinde, yani Avrupa değil de Almanya genelinde arkadaşlar. Biz şöyle geçelim. Almanya genelinde arkadaşlar trafik cezalarına falan korkunç derecede zam yaptılar. Yani sinyal vermeden şerit değiştiriyorsan 79 euroydu sanırsam. Onu mesela 109 euroya çıkarttılar. Korna çalmak, gereksiz yere korna çalmak falan arkadaşlar 20 euroydu. Onu mesela 45 euroya çıkarttılar. O kadar devlet para veriyor, ediyor, yardım ediyor, size güvence sağlıyor ama şehircilik tarafından da, belediyecilik tarafından da, devletin vergi ve ceza tarafından da korkunç derecede bunları şey yapıyor, sizden çıkartıyor yani. Bu arada bugün de banka hesaplarını kontrol ettiğimizde bazı arkadaşlar sorabilir. Arkadaşlar bu arabanın sigortası 300 kaça geldi? 300, 321, 325 euro mu? Öyle bir şey arkadaşlar. 3 aydan 3 aya kaskosu, sigortası işte neyse siz anlayın onu. 325 euroya geldi. Yani diğer arabayla çok bir fark olmadı. Ya bu daha güçlü falan bir şey olduğu için. Şimdi vergisi gelecek. Şimdi diğer arabanın arkadaşlar yıllık vergisini peşin ödediğiniz için şöyle bir güzellik var. Sizin kaç ay ne kadar süre kullandığınızı hesaplıyorlar. Diğer arabanın 330 euroydu ya vergisi. 335 euro falandı. Onu hesaplıyorlar arkadaşlar size. Gerisini gönderiyorlar. Yani 300 yıla bölüyorlar onu. Ve gerisini gönderiyorlar size. Şimdi onun parasını gönderecekler. Bunun parası için ayrıyetten kağıt gönderecekler. Diyecekler ki bu arabanın işte şeyi bu kadar diye falan diye filan diye. Şimdi şuraya dalacağız biz. Şurada da Parkausweis falan çekmemiz lazım. Şimdi oradan kimse gelmiyor. Şimdi şu karşıdakine yol vermemiz lazım. Keşke biz de alsaydık. Lavuk kapacak şimdi. Orada boş yer varsa. Hemen buradan böyle arkadaşlar böyle sokakta falan bıraktığınız zaman yani çarşıda marşıda gidip Parkausweis Parkschein çekmeniz lazım. Parkschein neydi? Hadi bilin bakalım. Ben buraya arabayı koyuyorum. Onun yanına da biz mi girsek ya? 2 dakika. Ha, lavuk çıkıyor. Şu çıkacak herhalde ya. Nasıl yapsak ki? Şuraya mı dalsak?
Şöyle yapayım da. Lavuk şey yapsın. Biz de lavuğun yerine girelim. Bir tanesi çıktı da. Eyvallah. Eyvallah Turko. Şimdi arkadaşlar şuraya şöyle bırakacağım. İnşallah ceza yemeyiz ya. 2 dakika için. Şöyle bırakayım abi. Şimdi ben bir gideyim arkadaşlar. Şu bankada falan işlerim var. Size şöyle gösterebilirsem göstereyim. Şunu çevireyim. Hatta şöyle alayım. Şurada bankada işlerim var arkadaşlar. Şu nasıldı? Ha, öyleydi. Şimdi şunu kapatayım. Tam alışamadım oğlum arabaya. İdare edin yani. Şimdi şu bankaya gireceğim. Bakın sırayla bekliyorlar. Görüyorsunuz. Sırayla bekliyorlar. Burası da çarşı arkadaşlar. Hemen şu arkada da işim var. Oraya da bir gideceğim. Sonra görüşürüz arkadaşlar. Kendinize popüler davranın. Bay bay.